Arkadaşlar merhabalar. Ani bir giriş yapıyorum ama şu anda bir Budist ayinine katılmak üzereyiz. Hemen girelim diyorum. Sessiz oluyoruz burada. Çünkü dini bir etkinlik. Burada bu insanlar günlerindeki zamanlarını ayırıp buraya geliyorlar. Dualarını ediyorlar.
Belli günlerde.
Belli günlerde sadece. Burada böyle saatlerini geçiriyorlar arkadaşlar. Bakar mısın şunlara? Buralarda eğer bağış yapmak isterseniz arkadaşlar buralara geliyorsunuz.
Kasalar.
Bağışınızı yapıyorsunuz.
Ortada ve açık duruyor.
Ortada ve açık bir şekilde duruyor. Burada zaten herhangi bir bu çiçekler de, bu çiçekler de onların adakları arkadaşlar. Bu şekilde koyuyorlar böyle. Normalde yiyecek
Kasalar.
Çok ihtişamlı ya.
Çok ihtişamlı, rengarenk ve parıl parıl bir tapınaktayız. Gerçekten.
Baksana şuna ayrıntılarına.
Evet, o kadar çok güzel yapmışlar ki. Hem ayrıntıları çok güzel hem rengarenk, gerçekten dinlerine çok çok bağlılar ve hani bağlılar yani. Gerçekten çok ihtişamlı. Devasa bir yer. Şunu
Aha, onları hiç görmedim. Bravo. Kırıyordun yüzlerce yıllık şeyleri.
<laughs>
Öteki tarafta ayakkabılarını.
Burada
Sana benziyor lan.
çocuklara verdikleri önemi anlatıyorlar.
Sana benziyor.
Bana mı benziyor?
Yani çok karanlık oldun ha.
Yok artık.
Vallahi sana benziyor. Ha, sana benziyor.
Şöyle yaklaşayım.
Vallahi çok benziyor.
Taylandlı mıyım yoksa?
Evet arkadaşlar, Tayland'da ayakkabılarınızı hiç millet gibi uğraşmayın böyle falan koymaya. Böyle geçin koyun geçin. Hiçbir şey olmuyor.
Ya zaten zengin bir yer. Bir de Tayland'da kimse sizin ayakkabınızı almıyor. Burada çok ucuz her şey.
Evet, böyle dışarıda da bir ibadet yapılıyor.
Aynen. Şimdi
Şöyle, şöyle gidelim mi?
gidelim gidelim. Gördüğünüz gibi işte arkadaşlar, insanlar bu şekilde günün belli saatlerini ayırıp geliyorlar burada, dualarını, ayinlerini yapıyorlar.
Günün belli saatleri, haftanın belli ay- günleri.
Tamam. Ben yanlış biliyormuşum.
İkisi birden.
<laughs>
Hem günün belli saatlerinde hem haftanın belli günlerinde.
Aynen öyle. İşte böyle geliyorlar, dualarını ediyorlar, ayinlerini yapıyorlar. Çok da güzel yerler. Yani onları ayıran bir şey de yok. Yaş fark etmeksizin, cinsiyet fark etmeksizin. Yani ekonomi bile fark etmeksizin hepsi aynı yerde buluşuyorlar.
Yok yok, burada her şey eşit. Gerçekten hissediyorsunuz onu.
Aynen öyle. Çok da güzel tapınakları var. Gerçekten göz alıcı yani. İnsanın gözünü alıyor. Parıl parıl, tertemiz.
Evet.
Çok temizler yani.
Bir ayine denk geldik. Hemen girip çekmek istedik. Her zaman rastlanan bir şey değil.
Çok ani bir giriş <laughs> yaptık zaten.
Oo, çok bağırarak giriyorsun ya. Vallahi azarlanacağız senin yüzünden.
Sustum. Bakın.
Aa, altın tozu yapıştırıyorlar harbiden. Arkadaşlar bunların hepsi altın tozu. Altın tozu yapıştırıyorlar.
Tütsüler yakmışlar ve burada da hemen altın tozlarını yapıştırıyorlar. Onlara göre de kendi
Hmm.
onlar da bu şekilde kendi ibadetlerini yapıyorlar arkadaşlar.
Yani en, en lüksünü yapmaya çalışıyorlar. O yüzden altın tozu yapıştırıyorlar tanrı, tanrıları için.
Evet. Çok mesela bu tütsüler falan.
Bunu da kim satıyor? Bunu da kim satıyor? Bak şuradaki rahip.
Aynen arkadakiler hepsi.
Ya arka neyse. Bir şey demek istemiyorum. Oo, güzel bir yere.
Oo, burası çok güzel.
Şöyle bir yere çıktık buradan.
Burada gerçekten her tapınak eşsiz desem yeri yani. Hepsinde farklı bir dokunuş, hepsinde farklı bir yapı oluyor. Hemen ilerleyelim o zaman.
Ben şöyle sen ileriden git, ben arkadan çekeyim. Vay be, ne sinematik çekim yaptım.
Bakar mısın şu çiçeklerin güzelliklerine ya. Bu çiçekler karşıladı bizi.
Evet, şurada da varmış ya.
Aa, burası ne kadar güzel duruyormuş gerçekten.
Ne kadar güzellermiş harbiden.
Burada her yer böyle.
Burası ne ki acaba? Bunlar yüksek ihtimal eski şeylerin. Ha bak gel şu bilgiyi de verelim. Eski kralların kaldığı yerler gibi sanki buraları da. Bak şöyle kedilerin kuyruğu burada kesik arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Evet.
Bunun sebebi kötü niyet olarak algılanıyor olabilir. Ama bunun sebebi kötü değil. Ne bunun sebebi İpek'ciğim?
Kötü değil arkadaşlar. Kedileri alıp götürüp herhangi bir büyü için vesaire bir şey için kullanmamaları için. Ya da kuyruklarını kimse kötü niyetli kullanmasın diye aslında böyle kesiyorlar.
Bu memlekette kedilerin kuyruklarını büyü yapmak için kullanıyorlar.
Aynen.
Kedi sahipleri de kedilerin öldürülmemesi ya da canları yanmaması için kendileri kesiyorlar kuyruklarını ki başlarına bir şey gelmesin. Böyle he, rahiplerin eviymiş burası.
Ha.
Ya biz gene geldik insanların kovacakları yerlere. Ha bak burada rahiplerin üstü temizlediği şeyler var.
Süpürgeleri, temizlikleri. E burada kalıyorlarsa tapınağı temizleyebilmek için tapınağa en yakın olan yerde kalıyorlar demek.
Aa, rahiplerin evine geldik. Dur lan gidelim oğlum gel. Yer, tapınağın içinde kalıyorlar ha. Dur dur o zaman. Hazır buraya kadar girebilmişken çekelim. Gel gel. Arkadaşlar rahiplerin evlerindeyiz. Rahipler böyle yerlerde yaşıyorlar.
Biz de ilk defa görmüş olduk yaşadıkları yer.
Biz de ilk defa görmüş olduk. Bunlar da kıyafetleri zaten.
Ama kıyafetleri. Yıkayıp koymuşlar kurusun.
Hemen kov. Biz zaten her yere geldi, geldiğimiz zaman önce kovulana kadar bütün sınırları zorluyoruz.
Geziyoruz orayı.
Burada da oturuyorlar bak. Başa oturmuş bir tane patron.
Evet.
Küçük rahiplere ders veriyormuş şeklinde zaten.
E sizlere güzel bir video çıksın diye uğraşıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sizler bu videoyu doyasıya izleyebilin. Dolu dolu bir video olsun diye uğraşıyoruz.
Gel gel o zaman karşı tarafta da rahipler kalıyordur. E kimse uyanmamışken muhabbete girelim.
Rahiplerin hepsi bence şu anda tatilde.
Oo, gel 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 gel.
Oo, wow.
Gel gel gel. Çaktırma.
Bir bakar mısın? Şuraya bak.
Sen şuna bakıyorsun.
Oo,
Bu rahipler Kur'an çarpsın işi biliyor.
çok büyük. Gerçekten çok güzel yerlerde kalıyorlar ya.
Kendilerine ayrı bir dünya yapmışlar.
Çok güzel bir yerde kalıyorlar harbiden. Bu ne acaba?
Eskiden kalma bir at, at arabası taşınan bir şeye benziyor.
Bu çok büyük bir şey bence. Bunu çok büyük bir hayvan taşıyordu.
Evet.
Fil falan mı taşıyordu?
Aha bak buradan da girişleri var. Burada da evleri var. Evleri falan çok kıyakmış ya.
Çok güzel yerlerde yaşıyorlarmış.
Yani bize anlatıldığı gibi rahipler işte dünya malından uzaklaşmış falan gibi görmedik yani biz açıkçası.
Ben açıkçası rahipleri genel olarak evi olmayan, evi olmayan, hatta yemeği de sabah erkenden çıkıp burada esnaftan topluyor diye biliyorum ama.
Şöyle baksanıza kapılarına falan. Rahip dediğim bütün dünya tabii topluyorlar. Rahip dediğim bak gördünüz mü? Bütün kıyafetler falan orada hep.
Evet, orada yukarıda bak.
Rahip dediğim dünyadaki bütün zevklerden arınmış insan işte. Demek oluyorken burada
Neyse, kötülemeyelim.
bak bak geldi rahip şimdi.
<laughs>
Seven Eleven'dan <laughs> siparişi geldi rahibin.
Evet.
<laughs> Rahibe bak.
Üst kata da çıkalım mı?
Hı? Çıkalım.
Hadi gel.
Arkadaşlar şöyle bir çan var.
Şu anda sadece bir tapınaktayız arkadaşlar.
Aynen bu bir tapınak sadece. Tek bir tapınak.
Bu sadece böyle normal, onlar için de normal olan bir tapınak aslında yani.
Standart bir tapınak.
Aynen öyle.
Böyle çanlar var.
Kocaman çanlar, ortada davullar var. Çok büyük davullar.
Ya bir de anlam veremiyoruz ama bunların hepsi anlamlı onlar için.
Onlar için anlamlı, evet.
Bak.
Onlar için.
Gördün mü? Rahip bekliyor. Yemek vakti o.
Bak geliyor geliyor geldi.
Ha. Bak. Oğlum rahip iki dakika yürüyemiyor mu amına? Heh. Senin oğlum biz var ya yemin ediyorum şansa neler çekiyoruz ya.
Öyle.
Ama şu karşısı ne güzel gözüküyor be.
Yani dünya tarihinde tektir herhalde rahip evine girmek.
Tektir. Tektir yani rahibin seven eleven'dan sipariş verdiği de nerede görülmüş?
Rahibin <laughs> O zaman İpek'cim bu güzel iyi ayine katıldığımız için.
O zaman arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlediyseniz lütfen emeğimizi görün ve kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.